Ye'cüc ve Me'cüc'ün zuhuru sırasında Allah Cebrail'i göndererek yeryüzünden Kur'an'ı ve bütün ilmi, e, yine Beytül Harem'in rüknünden sayılan taşı, makamı İbrahim'i, içerisindekilerle birlikte Musa'nın tabutunu ve söz konusu beş nehrin tamamını göğe kaldırır. E, Müminun suresi şeytanı Allah'a sığınırım. Şüphesiz onu gidermeye de kadiriz. Elbisenin akışı eskiyip gittiği gibi İslam'la e, zamanla İslam'da yok olup izi silinecek. Hatta oruç nedir, namaz nedir, hac, umre ibadetleri bilinmeyecektir. Allah'ın kitabı da bir gecede kaldırıp götürülecek ve yeryüzünde ondan tek bir ayet bile kalmayacaktır. Çok yaşlı erkekler ve pek ihtiyar kadınlardan oluşan bir takım insanlar kalacak. Biz babalarımızdan şu la ilahe illallah kelimesi üzerine yetiştik. Bu kelimeyi söyleriz diyecekler. Bu daha bu son iki yıl gelmeden önce. Son iki yıl sonra bunu da söyleyen kalmıyor. La ilahe illallah hiç bilmiyor, hiçbir şekilde söylenmiyor. Cabir Hazreti Peygamber'in insanlar bu dine kitleler haline girdiler, kitleler haline çıkacaklar dediğini ağlayarak anlatır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani son dönemde kitleler halinde dinden çıkıyorlar. Mehdi'nin vefatından sonra, İsa Mesih'in vefatından sonra mesela yüz bin kişilik, beş yüz bin kişilik topluluklar halinde dinden çıkıyorlar. Yani muazzam bir dinsizlik etrafı yayacak. E, fakat kutsal olan her şeyi Allah teker teker yok edeceğim diyor. Önce Kabe yok ediliyor. Kabe'deki taşı Allah e, alıyor, ref ediyor. Göğe alınıyor. Yani kutsal olan bütün mekanları Allah yok ediyor. E, küfür zarar vermesin diye. Kıyamet öncesinde. Bak diyor ya burada. Ye'cüc ve Ma'cuc'un zuhuru sırasında Allah Cebrail aleyhisselam'ı göndererek yeryüzünden Kur'an'ı, Kur'an ref ediliyor yeryüzünden. Ve bütün ilmi ve yine Beytül Harem'in rüknünden sayılan taşı, makamı İbrahim'i içerisindekilerle birlikte Musa'nın tabutunu e, ve söz konusu beş nehrin tamamını göğe kaldırır. Nehirler de kuruyor. Hepsini Allah göğe alıyor.